Herkese merhaba, ben Ahmet Emre. Bu videoda sizlerle birlikte Honor'un yeni akıllı saat modeli Honor Watch GS Pro'ya yakından bakacağız. Bu videoda da saatin bütün özelliklerinden ve kendi deneyimlerimden bahsedeceğiz. Bazı özelliklerini de sizlerle birlikte test edeceğiz. Şimdi hızlıca videomuza başlayalım. Öncelikle Honor Watch GS Pro'nun tasarım özellikleriyle videoma başlamak istiyorum. Saatin tasarımı gerçekten dikkat çekici ve 3 farklı renk seçeneğiyle birlikte geliyor. Hem kayışında hem de gövdesinde kullanılan malzeme gerçekten çok sağlam ve bu saat Amerikan ordusunun tam 14 tane sağlamlık testinden geçmiş. Yani şu anda akıllı saatler arasında en sağlam modellerden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim ve bu özelliğiyle birlikte de biraz önce bahsettiğim gibi ekstrem sporcular için aslında gerçekten çok güzel bir seçenek ve onun dışında tam 50 metreye kadar suya dayanıklılığı sayesinde de bütün su sporlarında kullanmanız mümkün. Cihazın gövdesi paslanmaz çelikten yapılmış ve kayışında floro kauçuk malzeme kullanılmış. Ayrıca 48 mm'lik boyutuyla da önceki model Honor akıllı saatlere göre biraz daha büyüdüğünü görüyoruz. Önceki modellerde olduğu gibi saatin arayüzünü kendinize göre özelleştirmeniz mümkün. Huawei sağlık uygulaması üzerinden indirebileceğiniz yüzlerce farklı arayüz tasarımından istediğinizde saatinizin ekranına ekleyebiliyorsunuz. Şimdi birazcık Honor Watch GS Pro'nun öne çıkan özelliklerinden bahsetmek istiyorum ve sonrasında bu özellikleri nasıl daha verimli kullanabilirsiniz biraz da bunları anlatacağım. Öncelikle saatin en öne çıkan özelliklerinden bir tanesi pil ömrü. Honor ve Huawei model akıllı saatler genelde zaten pil ömürleriyle öne çıkıyordu ama bu saat gerçekten önceki modellere göre de çok daha büyük bir geliştirmeyle geliyor. Diğer marka akıllı saatler genelde 2-3 günlük pil ömürleri sunarken Honor cihazlar yaklaşık 10 günlük bir pil ömrü sunabiliyordu önceki modellerde. Bu saatin pil ömrü ise tam 25 gün. Bir akıllı saat için gerçekten mükemmel bir değer. 25 gün piyasadaki çoğu akıllı bileklikten bile daha uzun bir süre ve bu saati hani bir kez şarja taktınız mı birkaç hafta boyunca hiç şarj derdiyle uğraşmıyorsunuz ve bu özelliğin güzel tarafı mesela kampa gittiniz diyelim ve uzun bir süre bu saatin hani piliyle uğraşmıyorsunuz. Hani kamp boyunca bu saatin şarjı bitti, şarj edeyim, nerede şarj edebilirim gibi hiçbir derdiniz olmuyor. Tabii bu 25 gün normal bir kullanım senaryosunda siz bu saati bütün özellikleriyle çok yoğun bir şekilde kullanırsanız, yani kampa gittiniz diyelim, bu saatin GPS'ini kullanacaksınız, hava durumu özelliklerini, işte barometre vesaire, uyku takibi, bütün özelliklerini aktif bir şekilde kullandığınızda da 10-15 günlük bir kullanım süresi yine rahatlıkla sunabilecek bu saat. Saatinizin şarjı bittiği zaman da kutu içerisinden çıkan manyetik şarj aletiyle birlikte sıfırdan 100'e tam 2 saatte ulaştırabiliyorsunuz. Bu da gerçekten güzel bir değer. Ve pilin bu kadar uzun süre gitmesinin güzel tarafı da bu saati 24 saat boyunca kolunuzdan çıkarmadan kullanabiliyorsunuz ve bu sayede de 7/24 uykunuzu ve kalp ritminizi takip edebiliyor ve bununla birlikte detaylı analizleri de Huawei sağlık uygulaması üzerinden görüntüleyebiliyorsunuz. Bu saatin bir diğer güzel özelliği ise rotadan dönüş işlevi. Bu rotadan dönüş gerçekten çok yararlı bir özellik ve bunu da üzerindeki iki uydulu GPS sayesinde yapabiliyor. Yani bu özellik ne işimize yarıyor diyecek olursanız, biraz önce bahsettiğim gibi dağcılıkla uğraşıyorsanız veya kamp yapmayı seviyorsanız, mesela kampta bir yürüyüşe çıktınız. Aktivite modlarından bir yürüyüş veya koşu egzersizi başlattığınızda bu saat sizin rotanızı otomatik olarak kaydediyor ve geri dönüş için sizlere bir yol sunuyor. Yani mesela kamptasınız ve yürüyüşe çıktınız. Yaklaşık yarım saat, bir saat yürüyüşünüzü yaptınız ve nasıl geri döneceğinizi bilmiyorsunuz. Tabii ki böyle bir şey yapmayın ama diyelim ki yaptınız ve nasıl geri döneceğinizi bilmiyorsunuz. Burada Honor Watch GS Pro'nun rotadan dönüş işlemi gerçekten çok fazla işinize yarayabilir. Çünkü sizin geldiğiniz yolu aynı şekilde geri dönmenizi sağlıyor ve Egzersizinizin başlangıç noktasına bu özellik sayesinde kolayca dönebiliyorsunuz. Ve ayrıca dönüş yoluna başladığınız zaman rotadan çıkma durumunuzda akıllı saat sizi bildirimlerle birlikte uyarıyor ve rotadan çıkmanızı da önlüyor. Yani kolunuzda bu saat olduğumu kaybolmanız gerçekten çok zor. Bu saatin bir diğer öne çıkan özelliği ise egzersiz modları. İçerisinde 100'den fazla egzersiz modu bulunuyor ve bu sayede hangi sporla uğraşıyorsanız uğraşın Honor Watch GS Pro ile birlikte aktivitelerinizi takip edebiliyorsunuz, istatistiklerinizi tutabiliyorsunuz ve Huawei sağlık uygulaması üzerinden detaylı analizlere ulaşabiliyorsunuz. Honor Magic Watch 2'de de bu özellikler vardı ama bu saatle birlikte yeni özellikler de eklendi tabii ki. Önceki modellerden farklı olarak bu modelde yeni tasarlanmış bir kayak modu bulunuyor ve kayak sporuyla uğraşıyorsanız da Honor Watch GS Pro yine sizlere fazlasıyla yardımcı olacaktır. Ve bu saat koşu yaparken sizin sadece istatistiklerinizi tutmakta kalmıyor. 13 farklı koşu parkuru sayesinde de size bir asistan oluyor. Yani farklı öneriler sunuyor. Farklı koşu parkurlarıyla birlikte farklı antrenmanlar size öneriyor ve bu sayede daha verimli antrenmanlar yapmanızı sağlıyor. Ve bu antrenmanları yaparken anlık olarak kalp ritminizi de ölçtüğü için hani kendinizi fazla zorlamanız durumunda da sizlere uyarıyor ve bu sayede de herhangi bir sağlık sorunuyla karşılaşmanızın önüne geçmiş oluyor. Bir diğer öne çıkan özelliğinden bahsedecek olursak da bu da Honor Watch GS Pro'nun sağlamlığı. Videonun başında bahsettiğim gibi Amerikan ordusunun 14 farklı askeri sağlamlık testinden geçmiş bu saat. Yani bu saati her türlü ortamda, her türlü hava koşulunda kullanmanız mümkün. Şimdi de biraz bu saatin hava durumu özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Bu saat hava durumundaki değişimleri fark edebiliyor ve ekstrem koşullarda sizlere uyarılar gönderiyor. Yani önlemler almanız için sizi bazı konularda uyarıyor. Ve aynı zamanda gün doğumunu, gün batımını ve gelgitleri hesaplayabiliyor. Onun dışında da ayın 8 farklı evresini belirleyebiliyor ve yine ayın doğuş ve batış saatlerini gösterebiliyor. Bu özellikleri sayesinde dışarıda sürprizlerle karşılaşmanızın önüne geçiyor. Honor Watch GS Pro'nun bir diğer işimize yarayacak özelliği ise barometre, yükseklik ölçer ve pusula özelliklerini cihazın içerisinde barındırması. Yani doğada ihtiyacınız olan aslında bütün özellikleri bu saat kendi içerisinde bulunduruyor. Evet, Honor Watch GS Pro'nun öne çıkan özellikleri bunlar. Yani önceki modelde bulunmayıp da bu modelde eklenen ve hani sporla uğraşıyorsanız aslında işinize yarayacak özellikler bunlar. Şimdi hem önceki modellerde bulunan hem de bu modelde bulunan temel özelliklerden bahsetmek istiyorum. Yani bu saati kullanmak için illa bir sporcu olmanıza gerek yok tabii ki. Diğer özellikleri de hani normal bir kullanımda çok fazla işinize yarayacaktır. Öncelikle bu saati telefonunuzla eşleştirdikten sonra telefondaki bütün bildirimleri saat üzerinden görüntüleyebiliyorsunuz ve üzerindeki dahili mikrofon ve hoparlör sayesinde telefonunuzda Bluetooth bağlantısını kesmeden saat üzerinden telefonla görüşmelerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Müzik dinlemek istediğiniz zaman da telefonunuz yanınızda olmasa bile bu saatten müzik dinlemeniz mümkün. Bu saat hem telefonunuzda dinlediğiniz müzikleri kontrol edebiliyor hem de telefonla bağlantınız olmasa bile isterseniz hoparlör üzerinden isterseniz de Bluetooth kulaklık bağlayarak müzik dinlemenize imkan sağlıyor. Bunu nasıl yapıyor? Huawei sağlık uygulaması üzerinden telefondan saate istediğiniz müzikleri aktardıktan sonra telefonunuza ihtiyaç duymadan sadece saat üzerinden müziklerinizi dinleyebiliyorsunuz ve saatin dahili depolama alanı sayesinde de içerisine 500'den fazla müzik aktarmanız mümkün. Onun dışında bu saat gerçekten çok gelişmiş sağlık özelliklerini de içerisinde barındırıyor. 7/24 kanınızdaki oksijen miktarını ölçebiliyor, uykunuzu, kalp ritminizi ve stresinizi takip edebiliyor ve bununla alakalı detaylı analizleri de sağlık uygulaması üzerinden sizlere sunuyor. Bu saatin uzun pil ömrü sayesinde 7/24 kolunuzdan çıkarmadan kullanabiliyorsunuz ve bu sayede de hani mesela uyurken bu saat kolunuzda oluyor ve Uykunuzu takip edebiliyor ve sizlere detaylı analizler sunuyor. İşte hangi saatler arasında derin uykudaymışsınız, hangi saatler arasında uyanmışsınız vesaire, bunları sizlere sunuyor ve uykunuzla alakalı size bazı tavsiyeler veriyor. Onun dışında kalp ritminizi takip ederek normalden farklı bir değer gördüğü zaman da sizleri uyarıyor. Aynı şekilde gün içerisindeki stresinizi takip ediyor ve yine fazla stres yaptığınız durumlarda bazı nefes egzersizleriyle stres seviyenizi düşürmenize yardımcı oluyor. Son olarak da Honor Watch GS Pro'nun fiyatından bahsetmek istiyorum. Geçtiğimiz günlerde bu saat ülkemizde satışa sunuldu ve 2000 liralık bir fiyat belirlenmiş durumda. Eğer sporla uğraşıyorsanız veya ekstrem sporlara ilginiz varsa aslında bu saat rakipsiz özelliklerle geliyor diyebilirim ama çok fazla sporla uğraşmıyorsanız ve 25 günlük pil ömrü çok da sizin için önemli değilse Honor Magic Watch 2 modeline bakabilirsiniz. Bu videonun da artık böyle sonuna gelelim. Saatle alakalı aklınızda bir soru işareti kaldıysa veya merak ettiğiniz bir şeyler varsa da yorum kısmında bana her türlü sorunuzu sorabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.